Anneciğim. O adam bu fotoğraftaki gibi seni hep yapayalnız bıraktı mı? Kralmış. Bana ne? Adam değilmiş. İster kral olsun ister padişah umurumda değil. Keşke senin o boş kollarını ben doldurabilseydim. Ama sana söz veriyorum. Eğer bir gün seni o yapayalnız bırakan adamla karşılaşırsam ondan tüm olanların hesabını soracağım. Beni babasız bıraktığı için değil. Seni kolu kanadı kırık yapayalnız bıraktığı için.
Yaren abla, ben de geleceğim partiye.
Bak sen şu fareye bak, makyaj malzemelerimizi ki kemiriyor burada. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Direkt odana gidiyorsun. Hadi bakalım.
Ama Eda abla.
Defneciğim, Eda ablanın aklı bunlar için epey erken.
Şşt, yakışıklı nereye gidiyorsun? Önce Yaren ablanı öp. Koş bakayım. Şşt, ben? <laughs> Ya beni de öp. Heh. Hadi git güzel güzel oyna. Sen bugün o yaşlı kadının söylediklerine mi takıldın? Hı? Of inanma ya, üzülme bu kadar. Yani hoş söylediği bazı şeyler güzel şeyler. Mesela ben gerçekten o kadar zengin olacaksam inanayım, mutlu olayım, ne olacak yani? Çünkü ne olur biliyor musun? Ben zengin olursam otomatik sen de zengin olursun. Ben seni yalnız bırakır mıyım? Asla bırakmam. Ben senin hem sağındayım hem solundayım, hep arkandayım. Ben senin her şeyde yanındayım. Asla da senin mutsuz olmana izin vermem. Duydun mu beni?
Deli! Tamam.
Deli tabii. Ama biliyor musun bu deli bugün deliler gibi eğlenmek istiyor. Hadi kalk, kalk.
Eda hayır gelmeyeceğim dedim ben sana.
Ben sensiz mi gideceğim Yaren? Ya orada kim sahip çıkacak bana? Ya ben Can'a çok aşık olursam tekrar? Ya aşk sarhoşu olursam kim ayıltacak beni? Ya ben bu yurdun yolunu bulamazsam ne olacak? Orada mı kalayım istiyorsun? Bensiz bir hayata okey misin sen ya?
Eda.
Yaren.
Eda.
Hadi, hadi kalk. Şuradan bir elbise seç.
Eda'cığım ben gelmeyeceğim.
Can'la tanışmak istemiyor musun? Yaren lütfen ya. Gel hadi.
Çekiştirip durma artık.
Çok darmış, sosis gibi oldum ya. Nefes alamıyorum.
Hayır, çok güzel oldun bir kere. Hem sen olsan olsan güzel bir sosis olursun. Ay ayakkabı da bana büyük geldi. Peçete sıkıştırdım ama yok. Hala büyük geliyor. Rahat edemedim, evet. Heh. Bak Yaren. İşte burası da benim aşk yuvam.
Aşk yuvam derken?
Evet. Burası benim aşk yuvam. Biz evlendikten sonra burada otururuz diye düşünüyorum.
Can'ın bundan haberi var mı?
Yaren niye moralimi bozuyorsun benim?
O benim güzelliğim. Ben senin moralini bozmak ister miyim hiç? Can nedir, kimdir bilmiyorsun. Yani daha 15 gün falan oldu tanışalı, değil mi?
Yaren biz birbirimize çok aşığız. Çok seviyoruz biz birbirimizi. Hem ben Can'la çok güzel vakit geçiriyorum. Arabayla geziyoruz, sokaklarda el ele tutuşuyoruz. Can bana çok güzel bakıyor. Bir de Can bana çok güzel dokunuyor.
Ay Eda sus. Sus ya lütfen.
Ne dedim ya, Allah Allah.
Tamam kapı kapalı, şu zili falan çal.
Tamam içeri gidelim, çalayım hadi. En iyisi ben şu arkaya bir bakayım. İçeriye geçebilirsem kapıyı sana açarım, tamam mı? Sen burada dur bak.
Eda ya.
Dur dur geleceğim.
Ekin Bey hoş geldiniz. İşim vardı içeride. Kusura bakmayın. Açıyorum hemen.
Sorun yok. Anahtar kontakta. Ben yürüyeceğim.
Siz girmiyor musunuz?
Ben arkadaşımı bekliyorum.
İçeride bekleyin isterseniz.
Geliyor, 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 geliyor. Ay.
Gitti. Böyle mi girelim içeri?
Anlamadım.
Kolumu diyorum. Kol kola mı girelim içeri?
Çok pardon, ben korktum da.
Onu anlatın. Merak etme. Bir şey yapmaz. İzninle.
Kim?
Ekin'miş adı.
Ekin. Tanıştın yani. Vallahi boylu poslu yakışıklı çocuğa benziyordu. Yaren gözlerini bir alamamışsın sen ondan. Ayrıca sen içeriye girdin. Niye beni aramıyorsun?
Ay Eda, görevli adını söyledi ayrıca, oradan duydum.
Yaren. Hadi.
Benle geliyorsun.
Yaren. Can.